Herkese merhaba. Bugün günlerden 3 Mart Pazar 2024. Birazdan msü sınavına gideceğim. Dehşet heyecanlıyım. Hani çok heyecanlıyım. Ama bunu strese dönüştürmeden kontrol etmeye çalışıyorum. Umarım çok güzel geçer. Evimin çok yakınında bir yerde giriyorum. O yüzden sakince hazırlandım. Ve şimdi bekleyeceğim. Çok erken gitmek istemiyorum. Çünkü yani ne yapacağım orada 2 saat. O yüzden o bekleme ortamında zaten beni çok streslendiriyor. O yüzden çok şey yapmamaya çalışıyorum. Rahat olmaya çalışıyorum. Umarım güzel geçer. Hani çok önemli bir şey değil bu arada. Hani hiçbir anlamı olmayacak ama en azından güzel geçerse böyle motive olacak bir şey olabilir. Kötü geçerse de kötü geçmeyecek. <laughs> Böyle arkadaşlar. Zaten çıkmışları falan çözdüm. Onlar iyi geldi bayağı. Umarım onun gibi yüksek gelir. Onlar gibi daha da yüksek gelir. Bu şekilde. Ben şimdi gidiyorum. Arabada stresimi yönetmeye çalışacağım. Böyle şimdi gidiyorum. Sizle dönünce görüşürüz.
2,000 years later.
Merhaba arkadaşlar. Ben sınavdan çıktım. Kameramda yamuk. Kanka dur şöyle ya. Kanka dur, zaten iki elim bir şeyde. Arkadaşlar MSÜ'den çıktım. Nasıldı diyecek olursanız güzeldi. Gayet güzel geçti. Yani şimdi şurada ceketim var. Genel değerlendirecek olursam şöyle ki öncesinde çok heyecanlıydım. Sonra gittim, böyle bir 25 dakika falan vardı sınava. Birazcık oturdum böyle bir yeri falan, hani kendimi oraya alıştırmaya çalıştım. Dışarıyı izledim cart curt ve alıştım. Sonra zaten kalem aldı, eliniz aldığınız anda biraz gidiyor. Ve yüzüklerime bir şey yaparlar mı diye korkuyordum ama yani kimse bir şey demedi. O yüzden YKS'de de takmayacağım. Ki bence arkadaşlar benim önceki genel böyle herkesin girdiği denemede yüzüklerimi takmamıştım, bir şey olur diye çıkarmıştım ve kötü geçmişti. Hatta kötü geçmişti bayağı. Ama bunda arkadaşlar taktığım için güzel geçti. Evet, kesinlikle bununla ilgili. Sadece Türkçe zordu. Türkçe gerçekten zordu. Hani bakın nasıl bir şey biliyor musunuz? Ben normalde benim Türkçem yani şey olarak söylemiyorum. Benim Türkçem iyidir falan, benim Türkçem iyidir falan ama yani iyidir yani, hani iyi yaparım normalde. 35'le full arası yapıyorum. Full yaptığımda oluyor. Böyle oluyordu. Bunda abi bakın hani 100 kere falan okudum bazılarını ve hani böyle şıklar kesin şey değildi böyle hani tamam ele ele ve budur hiç demedim. Ya hiç değil de hani genel olarak demedim. Çünkü genel olarak çok böyle şık arasında kalıcıydı ve hani böyle net değil cevap, anladınız mı? Mesela o şey sorusunda aşağıda tartışabiliriz bu arada. Bazen hemen yorum yapmış, çok mutlu oldum. Hemen çekmek istedim o yüzden. Burada tartışalım, onları da yazacağım şimdi. Şey sorusunda mesela işte enstrüman geliyor adaya falan. Abi bak çocuklarla tanışmış enstrümanlar ama çocuklar da halk. Çocukları halk olarak sayıyor muyuz yani?
Ama diğer şıkta da diyordu ki, bu arada şıklar değişiyormuş. Ben bunu yeni öğrendim. Hani mesela bendeki ABC ile arkamdaki ABC farklıymış. Soru kitapçık numarası bu yüzdenmiş. Çok mantıklı. Ben de şey düşünmüştüm şimdi. Optim'den falan mesela arkadaki görüyorum falan diye düşünmüştüm. Çok mantıklı soru kitapçık numarasının, o yüzden olayını anladım yani, çok mantıklı gerçekten. Her neyse. İşte o soruda mesela dedim ki o da doğru. Abi sonra diyor ki gelenekle modernizmi birleştirmiş. Bu da doğru. Kanka. <laughs> O yüzden yani ama şey yaptım en son, gelenekle moderni birleştirmiştir yaptım. Sonracığıma şey sorusu vardı. Beşer insan. Onu da Edirne yaptım ama Edirne'de ne vardı? Şey vardı. Onun üstünde şey vardı işte. <sighs> İşte insan, ay beşer durağandır. İnsan ise süreklidir. Değişim falan. Değişen bir şeydir yaptım. Diğerinde de zaten abi her soru paragraf altında iki soru falan. Diye o sorunun, o paragrafın ikinci sorusunda da şey yaptım. Şey diyordu işte, bir dakika hatırlamaya çalışıyorum, çok zor. Beşer şey, ikinci kelimesi H ile başlıyordu. İnsanın hıyaneti beşer olmasından mıdır? Öyle bir şey yaptım. Sonra başka takıldıklarım şu an tam hatırlayamadım ama siz yazarsınız zaten. Orada hatırlarım ben siz konuştukça. Ben de öyle oluyor. Mesela denemeden sonra hiçbir şey hatırlamıyorum, tamam mı? Hafızam silinmiş gibi oluyor. Bazen her şeyi hatırlıyorum. Ama genelde konuştukça hatırlıyorum diğerlerinde. O yüzden aşağıda konuşursak zaten ben hatırlarım. Onun dışında arkadaşlar fen iyiydi. Bayağı iyiydi hatta. Sadece kimyada Allah'ım çok kolay biliyorum. O verim %60 verim falan. 40 yaptım. Umarım yanlış değildir bu arada. Çünkü verimi unutmuşum. Biliyorum çok kolay bir soru ama verimden bayağıdır soru çözmediğim için bir takıldım orada. Genel olarak totalde matematikten 2 boşum var sadece. Genel başka boşum yok herhalde. Onlara üzüldüm. Neden biliyor musunuz? İkisi de yapabileceğim sorulardı. Matematik ortaydı bence. İkisi de yapabileceğim sorulardı. Ama sürem yetmedi. Bir tanesinde iki karenin çevreleri oranını soruyordu. Diğerinde de incir reçelinin fiyatı. Ya bak dedim ki Ahmet 100 ödüyor, diğerinde 90 ödüyor falan ya. Aradaki kargo falan yapıyorlar. Aradaki 10 liralık şeyi diğeri ödeyecek dedim. İlk önce öyle yapmaya çalıştım, çıkmadı. Sonra dedim ki eşitleyeyim kargonun toplam fiyatını. Yine çıkmadı. 800 yok 2 artı 500K bölü 3 falan garip garip bir şeyler çıkıyor. Onu da yapamadım ama kesin yani birazdan mesela çözümler falan açıklanınca kesin yaparım yani. Çok eminim çünkü. Ve diğer o kareli soruda da geometrideki onu da yapmak üzereydim. Süre bitti. Ona birazcık üzüldüm. Bu şekilde arkadaşlar. Matematik Türkçe genel olarak zordu bence. Matematik ortaydı. Sosyal ortaydı ama sanırım o işlev bölge sorusunu yanlış mı yaptım emin değilim. Medeniyetleri Kıpkaç yap. Kıpkaç mıydı? Neydi o? Kapkaç mı? Öyle bir şey yaptım işte. Cepheyi Irak yaptım. Sonracığıma Islahat Ferman yayınlaması Osmanlıcılığı geliştirmek yaptım. Sonra coğrafyada harita vardı. Dünya haritası. Onu bir şey Afrika'nın en altındaki yaptım. Bir de Afrika'nın üstü yaptım. Çöl olan yerleri dedim. Kuraklık bir şeyler diyordu. Onun dışında fizik iyiydi. Fizikte dalga sorusunu yaptım. Ben ona dalga çalışmamıştım. Yaptım. Şey yaptım onu. Çukurda gerçek oluşur dedim. Diğerlerinde sanal oluşuyor falan. 1-2'ydi herhalde. Sonra işte geometrine, biyolojide şey vardı. Prokaryotikler zarlı organeli yok. Onu yaptım. Sonra böyle arkadaşlar. Aklıma başka gelmiyor. Sizin de gelirse aşağı yine yazabilirsiniz. Düşünüyorum bir yine. Yok herhalde başka hatırladığım. Matematik genel olarak iyiydi. Ben şöyle yaptım. İlk önce hepsini, benim çözme sıram şöyle. Türkçe çözüyorum. Sonra matematik çözüyorum. Sonra feni, sosyali, sonra feni çözüyorum. Ben hepsini çözdüm, tamam mı? Sonra matematikten bir 4-5 boşum vardı. Geri döndüm. Onları yaptım. Sonra işte 2 boşum kaldı. O ikisini de yapamadım. Onlara birazcık üzüldüm. Ve şunu anladım. Ben şimdi bunu bana, MSÜ'nün bana kattıkları olarak şey yapıyorum. Bir, heyecanımı yenmem de çok güzel oldu. İkincisi, Türkçeyi yarım saatte bitirdim. Türkçeyi yarım saatte bitirdim ama sonra 3 boşum falan vardı ya o emin olmadıklarıma. Onlara döndüğümde bir 5 dakikam falan gitti. O yüzden bir 35 dakika falan etti. O 5 dakikamı ve kimyadaki o verimi 2 kere 3 kere çalış bakmasaydım matematikteki o boşlarımı yapabilirdim. O yüzden ben şunu anladım. Her bir dakikanın çok önemli olduğunu. O yüzden daha çok hızlanmaya çalışacağım ve artık TYT matematikten böyle branşlarla ilerliyorum zaten ama daha çok branşlarla ilerlemeye karar verdim. Çünkü hani böyle her gün ya da 2 günde bir branş branş ata ata bence matematiği öyle götüreceğim. Şimdi arkadaşlar bunu kapatıp gidip integral çalışacağım. Yorumlarda size konuşmayı çok istiyorum ama büyük ihtimal azıcık konuşup sonra hemen çalışmaya gitmem lazım. Bu şekilde hemen bunu editleyip yüklemem lazım. O yüzden <sighs> umarım seversiniz siz de. Yani siz de istiyorsunuz diye hemen çekmek istedim çünkü. Bu şekilde beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bunu da demeyi sürekli unutuyorum ve o yüzden siz de unutuyorsunuz sanırım. Bu şekilde arkadaşlar. Aşağıya yorum yazmayı ve sizin nasıl geçtiğini söylemeyi unutmayın. Hepinizi çok çok seviyorum. Hoşçakalın.